İpin sırrı. Bağdat'ta dul, çaresiz ve kimsesiz bir kadın vardı. Bu kadının da bakmakla yükümlü olduğu 6 öksüz çocuğu ve bir de ihtiyar anası bulunuyordu. Kadın geçimini sağlamak için bir hafta uğraşır, el emeği göz nuru iplik eğirir, bunlarla pazara çıkar ve anasıyla çocuklarının rızkını bu şekilde temin etmeye çalışırdı. Karınları tam doymasa da aç açık kalmazlar, geçinip giderlerdi. Gün akşamlıdır. Doğan ölür, açan solar. Olan oldu. Bu dul kadın vakit saat erişince alemi bekaya irtihal eyledi. Kadının ölümünden sonra 6 çocuğun bakımı ise kendisine bile zor bakan ihtiyar anasına kala kaldı. Kadın yaşlılığın verdiği güçsüzlükle pazara her hafta çıkamıyor ama durmadan ip eğiriyordu. Epeyce bir zaman sonra baktı ki 600 dirhem edecek kadar ip eğirmiş. Artık bunları pazara götürüp satmanın vakti gelmiştir deyip pazarın yolunu tuttu. Yol boyunca da içinden şu duayı etti. Ya Rabbi, bu öksüzlerin, yetimlerin rızkını ver. Bunların senden başka bir koruyanı, gözeteni yok. Ben ve bu 6 yetim sana emanetiz. Gayrısını sen bilirsin. Kendisini pazara ulaştıracak yol istikametinde ilerlemekteyken, Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretlerinin evinin önünden de geçti. Evinin önünde onu ve müritlerini sabah namazı için dışarı çıkmış olarak görünce durakladı. Şeyh'e saygı gösterdi. Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri de onu görüp nereye gittiğini sordu. Bacı hoş geldin. Nereden gelip nereye gidersin? Bir miktar ipliğim var. Pazara götürüp onu satacağım. Yetimlerimin rızkını çıkartmayı ümit ediyorum. İpini benim satmamı ister misin? Benden 600 dirhem ip isteniyor. Gel bu ipi hazır müşterisine verelim. Senin için bu ipi ben satayım. Memnuniyetle efendim. Ne demek, lütuf buyurmuş olursunuz dedi ve ipi Abdülkadir Geylani Hazretlerine verdi. Abdülkadir Geylani Hazretleri kadından aldığı ipi eline aldığı gibi mescidin damına fırlattı. İpi atmasıyla da nereden geldiği belli olmayan büyük bir kuş gelip ipi kaptığı gibi uzaklaştı gitti.
Kadın, bu ne biçim şaka? O benim çocuklarımın rızkıydı diye kendi kendine söylenmeye başlayınca müritler kadına itiraz etmemesi için işaret ettiler. Kadın da her ne kadar olup bitenden bir şey anlamamış olsa da şeyhten 600 dirhem ip alacağı olduğunu düşünerek koskoca şeyh yalan söyleyecek değil ya diyerekten daha fazla bir şey söylemedi. Abdülkadir Geylani Hazretleri de kadına dönerek, "Hatun canını sıkma, ipliği satmaya gönderdim. Parası gelsin, ne kadar ettiyse karşılığını alırsın. Paran kalmaz, korkma." Kadın, "Pekala madem siz öyle söylüyorsunuz" diyerek evine gitti. Ertesi gün ilk işi şeyhin yanına uğramaktı. "Satmaya gönderdiğiniz ip satıldı mı?" Abdülkadir Geylani Hazretleri, iplik satıldı fakat parası henüz gelmedi. Korkma, endişelenme. Bir hafta kadar bir zaman içinde parası da gelir nasılsa. Kadın bir hafta sonra aynı gün yine şeyhin huzurlarındaydı. Paraysa henüz gelmemişti. Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri kadına, yarın gel paranı al dedi. Kadınsa kendi kendine, pazara niye gitmedim ki? Şimdi param çoktan elimde olurdu diye hayıflana hayıflana evinin yolunu tutmak üzereyken şeyhin sadık müritleri kadına, bu kadar sabrettim, bir gün daha sabret bakalım, Yüce Mevla ne gösterecek dediler. Müritler işin hikmetinin derdindeydi, kadınsa parasının derdinde. Beklenen gün gelip çattı, ertesi gün oldu. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin huzuruna o ana kadar görülmeyen bir heyet geldi ve hiçbir şey söylemeden 1000 altın takdim ettiler. Meraklanan müritler heyete bu kadar paranın ne olduğunu, niçin şeyhe takdim ettiklerini sordular. Gelenler tüccar olduklarını belirterek, altınlar Hazreti Şeyh'indir. Denizde yolculuk yapıyorduk. Öyle bir fırtına çıktı ki geminin yelkeni bu fırtınaya dayanamayarak delindi. Biz de yol alamaz olduk. Denizin ortasında öylece kala kaldık. Kaptana bu işin bir çaresi yok mu? Böyle elimiz kolumuz bağlı bekleyecek miyiz diye sorduğumuzda kaptan, 600 dirhem ip olsa geminin yelkenini onarır, yolumuza devam ederiz. Ama şu anda nereden bulacağız bu kadar ipi? Gökten zembille inecek değil ya dedi. Bizler de çaresiz ellerimizi kaldırarak Allah'a dua ettik. Duamızda, ey Allah'ım sen zorda kalmışların duasını kabul edersin. İşte zorda kaldık, çaresiziz. Duamızı kabul et, bizi bu dertten sıkıntıdan kurtar. Sevdiğin kullar yüzü suyu hürmetine, zamanının sultanul arifi olan Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretlerinin yüzü suyu hürmetine bize ihtiyacımız olan 600 dirhem ipi gönder. Sana yemin ederim ki senin rızan için Abdülkadir Geylani Hazretlerine 1000 altın vereceğiz diye yalvardık.
Bir de baktık ki bir kuş gelip 600 dirhem ipliği geminin güvertesine bırakıp uçtu gitti. İşte şimdi bu yaptığımız zorda can havliyle ettiğimiz o adağı bugün canı gönülden yerine getirmemizdir, dediler. Tüccarlar ayrıldıktan bir müddet sonra ihtiyar kadın gelip parasını sordu. Sattığınız ipin parası geldi mi acaba efendim? Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri tüccarların adadığı 1000 altını kadına uzattı ve dedi ki, benim satışım da seninki kadar karlı olmuş mu? Kadın bir anda zengin olmuştu. Ne diyeceğini şaşırdı. Eli ayağı birbirine dolaşarak, kekeleyerek Abdülkadir Geylani Hazretlerine teşekkür edip huzurundan ayrıldı. İşte yaşlı kadının da duası kabul olmuştu.